Merhaba sevgili anne. Bugün lazanya yapacağız. Şöyle göstereyim. Ee, önce iç harcını yapıyorum. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli gram kıymaya e, bir tane soğan doğradım. Ee, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çimdik karabiber, iki tane küçük sarımsak, bir defne yaprağı, bir çay bardağı su. Şimdi kıymayı pişiriyorum. Ee, kıyma piştikten sonra harcı yap-, şey, bolognese sosu yapacağım. Sonra fırınlayacağım. Defne yaprağının kokusunu alsın diye koydum. Atacağım onu sonra. Hadi devam edelim. Ve sevgili anne, e, lazanyanın harcı pişmek üzere. Şimdi biraz, e, biraz daha sıcak su ekledim. Sıcak biraz geldi. Altını biraz hızlı açmışım. Bunda püf nokta altını aslında kısık açmaktı. Suyunu sala sala kıymanın pişirmekti ama olsun, ben çok az daha su ekledim. Şimdi pişmeye devam ediyor. Hmm, Bunu bir iki dakika içinde kapatacağım. Hemen bolognese sosunu yapmaya başlayacağım. Defne yaprağıyla sarımsakları da atacağım. Sesi duyabiliyor musunuz? Çıt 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 çıt. Wow. Evet sevgili anne, pişti. Şimdi zeytinyağı ekledim. Şöyle görebiliyor musun bilmiyorum. Biraz daha yumuşaklık versin diye. Şimdi ben bunu kenara soğumaya alıyorum. Hemen bolognese sosuma başlıyorum. Bir yandan da iki yemek bir arada yapıyorum. Taze fasulyem de çözülmeye başladı. Evet. Hemen bolognese sosuna başladık. Bolognese sosuna başladık. iki yemek kaşığı tereyağı koydum. Şimdi iki kaşık unumu ekliyorum. Unumuzu da ekledik. Kavuruyoruz biraz. Kavur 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 kavur. Hemen sütümü ekleyeceğim. Yaklaşık dört buçuk su bardağı süt ekledim. Karıştır, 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 karıştır. Kaynayana kadar karıştırdık. Altını hızlı açacağım. Oh, altını açtık. Coşturduk altını. Ee, şimdi buna e, ben karabiber çok kullanmadığımız için karabiber çok kullanmadığımız için e, kaşığın ucuyla ekleyeceğim. Karabiber koyacağım. E, biraz tuz koyacağım. E, kaşar peynir rendeleyeceğim. Onu da aralara serpeceğim. Beşamel sosu ilave etmeyeceğim. Şimdi bayağı bir karıştırma sürecimiz var. Hadi bakalım. Evet, bir çimdik karabiber, bir çimdik tuz da ekledim. Evet, kıvama geliyor yavaş yavaş. Çevirirken zorlanmaya başladım artık. Çok fazla kaynatmayacağım. Kaynama gelecek. iki dakikaya kapatacağım. Çünkü fırında da pişecek. Hadi sevgili anne, hemen lazanya, lazanyaya devam edelim. Hemen şöyle bir kat sosumu alt, alta süreceğim. Bunu yapmamın sebebi alt kısmının yumuşak olması. Sert bir yer kalmaması. Çünkü çene kisti ameliyatı olduğum için e, sert bir şey ısırmamam gerekiyor. Yaklaşık altı ay. Evet, devam edelim. Şöyle güzelce bolca sürdük. Alt kısmı çok önemli. Hemen dizmeye başlayalım. Şöyle, şöyle. Evet, devam ediyorum. Ben eşimle kendime göre yapacağım. O yüzden çocuklar çünkü tok bugün. Dışarıda yedik. Biz bir şey yemedik, onlar yediler. Dolayısıyla kendimizi düşünüyoruz şu an.
Evet. Bolca sürüyorum. Evet. Kıymalı harcı dörde ayırdım. Şöyle dört eşit parçaya böldüm. Şimdi şöyle şöyle hemen hemen her katı bu şekilde serpeceğim. Şöyle yayabilirsiniz, sorun yok. Her yere eşit gitsin. Sonra az bir şey kaşar peyniri gezdireceğim. Evet, hemen devam edelim. İkinci kata geçiyorum. Dediğim gibi kist ameliyatı olduğum için çok yumuşak olması lazım. Sosunu bol yaptım. Evet. Çok güzel. Aynı, aynı sırayla devam edelim. Hemen kıymalarını da koyalım. Evet. Kaşarları da serpelim. Evet, bu şekilde son kata kadar geleceğim. Evet sevgili anne, son katı da kapatıyorum artık. Bitti. Ee, en sonunda da kaşarı koydum. Şimdi burayı biraz süreceğim. Çok az. Sonra kaşar peynir. Kalan kaşar peynir. Kalanını dökmeden önce. Evet. Bu bir sır. Ve ikimiz biliyoruz. Kaşar peynirin üstüne sosumu döküyorum. Bu çok önemli. yüz yetmiş derecede yirmi dakika falan pişireceğim. Çok pişirmeyeceğim. Kalan sosu da bolca şöyle döküyorum. Bilerek sosu bol yaptım. Çünkü yumuşak yemem gerekiyor. Bilerek ve isteyerek yaptım. Kesinlikle karbonat, karbonhidrat dolu bir maceraya atılmak üzereyim. Suçluyum. Seviyorum lazanyayı. Her zaman erken pişirir. Çünkü sağlıklı beslenmeye işte. Peyniri severim. Ve bir de kaşar. Hemen sevgiler. Kaşar Evet, nasıl gözüküyor sevgili anne? İşten kabardı mı? Şöyle üstleri ortaya koyuyorum. Bu gitgide akacak zaten yanlara doğru. O yüzden şöyle hepsini üste getirmeye çalışıyorum. Piştikçe bu yanlara, arkaya akacak. Şöyle köşelere doğru da fazla getirelim. Özellikle köşelere fazla yapalım da köşeler iyi pişsin. Evet sevgili anne, bu kadar. Şimdi yüz yetmiş derecede yirmi beş dakika, yirmi yirmi beş dakika pişmeye bu güzelliği gönderebiliriz.